İşte geliyor özel harekat.
Abi ara gaz verir misin?
Efendim?
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
Ara gaz verir misin?
Tabii ki sen Galatasaraylısın.
Iñaki Peña, sen Galatasaraylısın.
Gel ver.
Arkadaşım da versin mi?
Versin. Biraz daha verebilirsin. Bak böyle tutmayın. Şöyle tut, şöyle sağlam bir şekilde. Çek. Nasıl, güzel mi?
Nasıl güzel? O, o kadar güzel ki.
Ben geçen yaptım böyle bir tane adama. Adam bana kızdı ya.
Shut the fuck up.
Abi YouTuber mısın?
Reis kaydediyor mu şu an?
Kaydediyorum şu an, evet.
Bay! Bay!
Reis bir kere de ben verebilir miyim lan?
<laughs> Ver ver, ayıp ediyorsun.
Şu mu TikTok adresi?
Evet bu.
Kendime bakacağım. Nasıl çıkmış? Akşam paylaşıyor mu?
Paylaşıyorum, atarım ben sizi.
Allah'a emanet abi.
Hadi sağ olun, iyi bayramlar, görüşürüz.
Bir dakika.
Abi.
Eyvallah. Ha, yazamadın mı?
One hour later.
Bakayım nasıl yazdın?
Bir dakika, one minute.
One minute. Olmaz. One minute. Okay.
Two hours later.
Takibi aldım reis.
Tamam eyvallah, görüşürüz.
Akşam kendimi korurum inşallah.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Bugün olmasa yarın atarım.
Tamam.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.